Canım ya ne yayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBYKaptan. Bugün sizlerle kutu opening yapıyoruz canlı yayında. Evet, bir girişimi de yapayım dedim. Hazır bak chatten de yardırıyorlar. Abi canlı yayında video çeken insanım ben. Böyle de delikanlıyız işte. Şeyimiz abi şu an müzik açamam, telif yeriz YouTube'dan. Şimdi biz şu yeni şeylerden aldık. Onları açıcı yok. Bunlar varmış, 11 tane kırmızı zarf aldık. Bakalım. Abi <clears throat> Mohikan inşallah baş çıkmaz. Amin amin cümlemize.
Allah Sergen.
<clears throat> Şimdi chat hazırsak başlayalım ufaktan.
Bir an video izliyorum sandım ha.
<laughs>
Arkaya da trişi koymuşsun. Hadi bak yavrum benim.
<laughs>
Şimdi
Aslanım benim be.
baştan geliyorum. Dur lan, ben bağışları şuraya koyayım. Başlar geliyor. Baş maş yok. Bam bam bam. Şu an gümleyeceğim hepsini.
Vur ağzına.
Bak şimdi. Lapstak diye tek yapacağım şimdi.
Bompişkla.
Bak şimdi. Lapstak. Bak gitti gitti.
Oo.
Geldi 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 geldi. Ver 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 ver. Hop hadi bakalım.
Aa!
Allah be.
<laughs>
<laughs> Ve baş bir. Mertay bak 11 kutu var, kaç baş çıkar sence?
Ha?
Şimdi kardeşim hani ilk kutudan niye baş veriyorsun? Dur bir, dur biraz şey yapalım. Bak şimdi kardeşim.
Biraz daha sonra verirsin.
Kudretli öpücüğümden başlayalım bir yandan. Öpeyim ben. Ben seni bir öpeyim mi? Hadi yavrum bir daha. Çipet pet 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 pet. Cibili cibili cibili. Şak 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 şak.
Altına yediler.
Altın yadigar ne lan?
Onları birleştirince cevher kutu mutu veriyor.
Ya.
Şimdi senin koca ayağına da.
Bunu mu geldi lan? Bakayım. Bakayım.
<laughs>
<laughs> Ona gelmiş.
Komik bir şey mi var? Arkadaşlar komik bir şey varsa birlikte gülelim.
Kanki yalnız kostüm güzel kostüm Sergen.
Ya tamam. Artık kudretli sakalımı kullanmazım.
Koca ayaklının ayakları bayağı büyük.
Ya ay koca ayağına da bacağına da şimdi dur. Kudretli sakalım. Kutulara tek atarım kudretli sakalım. Hadi let's go, ver artık.
Hı hı.
Yani.
Ver bir onu bak.
Verdik.
İşte hani.
Hani baş sanki.
Akmasa da damlıyor yani. Ne böyle?
Ne çıktı lan?
Hebele höbele yani. Şimdi bak kardeşim ne yapıyorsun biliyor musun? Bana 33 kilo bir neyim yok benim. Benim hiçbir şeyim yok.
Ben açayım.
Aç bakayım Rukiye. Aç bakayım.
Bizim için de aç Sergen. Unutma.
Fiu. Helal olsun kız. Helal
Ne açtın lan?
Ne çıktı lan, ne çıktı?
olsun kız. <laughs> Helal olsun lan.
Ne çıktı lan?
Ne
Söylesene şunu.
Ne demek YouTube'a çıktım Allah Allah bak şimdi.
çıktı lan?
<laughs> Helal olsun görüyor musun? Ulan ne güzel de tek attı ya. <laughs> Ben 2 saattir açamıyorum.
Oy!
Lan arkayı drive'ını çıkarmış lan.
Abi drive'ını açmış la.
Evet arkadaşlar şimdi Apollon için açıyorum. Apollon bak şimdi kardeşim bütün şansını şu an kullan. Şu an hepsini ver bana.
Bir dakika.
Ver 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 ver.
Ez bismillah. At gitsin. At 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 at.
Veriyorum. At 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 at.
Şu an bak elimi ekrana dayadım. Güzel bir şey çıkacak. Oo.
Çıktı.
Baş.
Yok oğlum baş ne var? Baş maş yok. Apollon şansına baş çıkmaz.
Baş baş. Baş baş. Bak.
Oğlum bak benim şansıma baş çıkmaz. Yayında delay var göremiyorum. Bakayım.
Baş.
Bakayım. Bakayım. Enjeksiyon. Daha ne olsun Sergen, daha ne istiyorsun?
<laughs> Mertay bak bu senin için geliyor. Bak şimdi kardeşim. Sen bu kutuyu bak önce bir şey yap.
Hadi bakalım.
Büyü yap kutuya bir. Bekliyorum bak.
Ha bela hü bela he bela hü bela.
<laughs> Böyle ta kesin hiçbir şey çıkmaz bu saatten sonra.
Ya kanka.
İmkanı yok abi.
Harbiden bir şey çıkmayacak abi.
<laughs> Harbiden bir şey çıkmaz yani bu saatten sonra.
Çıkacağı varsa da çıkmayacak.
Bas abi. Bas abi.
O kelle avcısı Nidalee lan. En sevdiğim skin Nidalee. Ama Nidalee skinimiz var.
Baş.
Yani baş. Abi artık bu...
Aynen.
Bilmiyorum ya. Neyse ben bir tane daha açayım. Kardeşim.
O gün için aç. O gün için aç.
O gün. For you. O gün. Al bunu. Al bunu git. Al git hadi al git. Al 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 al. Al git al git. O güne.
O gene başların büyüğü çıktı.
Tarik çıktı.
O gün neler yapıyorsun o gün. O gün. O gün bu ne?
Oğlum DJ son çıkar.
Kardeşim bu ne? Kardeşim verdiğin. Ayıp değil mi seni yaptın o güncüm?
<laughs> Mertay.
<laughs>
Aç hadi.
Mertay senin kostüm çıktı.
O gün onu bana verecektin kanka. Ya niye kaptırdın?
Aç Rukiye. Aç Rukiye. Aç Rukiye. Vur.
Hadi Rukiye.
Sergen son kutuyu bütün PBI'ler için aç.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Yeter gari canım. Ya çocuğa bak. Benim için aç for me. Ya Koray git. Açmayacağım. <laughs> Ben kendim için açacağım. Son iki tane kaldı. Başka kalmadı. DP'miz yok.
Bak son kutuyu PBI için aç Sergen.
Fakiriz. O bir de cevher çıkardı üstüne. Ya Rukiye. Aç tane aç. Hepsini aç. <laughs> Ben açmıyorum. Aç hepsini.
Aç hepsini aç.
Ya.
Oğlum nasıl çıkarıyor? Tak tuk tak tuk diye. Neyse ben bir kendim açayım. Artık benim şansım döner. Bak o kadar kötü açtık. Artık ben alayım skinimi kardeşim. Riot, verir misin ya? Ver bakayım.
Ver bir bakayım.
Aç.
Ya ama bak böyle yapıyorsunuz.
Tamam bırak.
Ben yayında bak. Yayındayım ben. Bak iyi bir şey çıksın ki bu adamlar da kutu alsın.
Ya.
Arkadaşlar kutu almayın. Haram haram kötü bir şey arkadaş.
Zarar.
Ya sen de iyi alıştın Rukiye. Al hadi bunu da aç, sonuncuyu ben aç.
Ben bunu şey için atacağım. Osman için.
Osman. For you Osman.
Osman inşallah güzel bir şey çıkar.
Osman. Hadi Osman.
Hadi.
Ya Osman'a kutu mu açılır ya?
Osman.
Ben bilmiyorum. Bak Osman'ın sözünü geçiriyor muyum şu an? Bütün şansını yedim bitirdin. Osman dedim bitti yani hepsi.
Sergen PBI için aç bak. Direkt versin sana güzel skin.
Ya bu tamam hadi hepimiz için. Bu bütün chat için geliyor. Chat sizin için. Bu kutu sizin hisleriniz ve şeyleriniz. Açıyorum sizin için chat.
Hambara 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 hambara.
Chat iyi bir şey çıkarın. Allah için bak. Artık yeter.
Büyü yapıyorum. Büyü yapıyorum Sergen.
Chat son şeylerinizi yapıştırın chatten.
Hambara hambara. Yapıştır.
<clears throat>
Kaptan Rekt var mı lan?
Evet hadi chat.
Aa,
YouTube izleyenler için de geldi.
<clears throat> Geliyor.
aa, aa,
Kaptan renkler yapıştırın gençler. Güzel bir şey çıktı kesin. Yapıştır.
Aynısı çıktı.
Ne çıktı lan?
What the fuck is
Ne çıktı lan?
Demek ki neymiş?
this man?
Demek ki neymiş? Bütün chat.
Bak bunda cevher çıkmayacak.
Neyse YouTube'a.
What the fuck is this?
Şey yap, şunları birleştir, hashtag'i al.
Şunu bir alalım da önce. Ver bakayım sandıkta.
Kanki baş sayılmaz ama yani.
Sergin. Bak şu 4 tanesiyle 6 taneliği bir şey yaptır.
Pamçık.
Bulum çık.
Boşluklar.
Ver ver. Ya bari zinaattan. <laughs> Güzel.
Var mıydı sende?
Bu benim şey kaptan hesabımda vardı herhalde. Bizimkinde meka vardı. Meka olduğu için.
Şey yap, şunları birleştir.
Şimdi bu 6 taneyi ne yapacağım ben?
Destansı kostüm veriyor 3 tane birleştirdiğinde.
<clears throat>
Hadi yo.
Evet.
Oğlum bir sürü şey yapacağız lan. Dur bakayım.
Dur bakayım sen. Ne veriyorsun bana?
Oo ölüm çiçeği.
Nereye kaldı?
Oğlum ölüm çiçeği çok güzel lan Sergen.
Çek şuradan.
Onu alsana.
Uy Despot Swain. Ay güzel.
Bir tane daha yapabiliyorsun.
Güzel. Açarım ben onu. Niye kalıcı vermedi? Hani kalıcı veriyordu?
O şeyden veriyordu herhalde.
Ben mi dedim?
Yırmıkları var ya, Vin'in yırmıklarından veriyordu.
Neyse. Bir tane daha. Hadi. Hadi yavrum bir daha.
Hadi. Hadi.
Pat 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 pat. Cibili cibili cibili.
Altını yedi.
Çak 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 çak
Şok şok şok.
Şak şak şak.
çak. Hadi eyvallah. Al Spart. Hayır. Ben bunu da açarım.
Şimdi o altın şeylerini yap.
Şimdi bu altın hangisini yapıyoruz?
Nadir cevher veriyormuş ya. Boş ver, boş ver.
Bunu yapacağız artık. Başka yapacak bir şey yok.
Oğlum Zek'in en sevdiğim skin'i çıkmış ya. Zaten iki skin'i var, burası da ayrı.
Ver sandığı ver. Ver ver. Ver ver çevir çevir. Sandık ver. Ver ver. Bamçık. Kardeşim ver hadi. Hadi artık Rito. Please. <laughs>
Lulu olsa da.
Ama lulum yok.
Bitti. K.
Bitti mi ya? Başka yok mu?
Bu K.
<laughs> Köşelerde falan bir şey yok mu?
Evet.
Kalmamış mı? Neyse. Bir de skin birleştirme seremonisine başlayalım artık. Seremonisine. Senden başlayalım. Hadi ya.
Anam bir tane anahtar parçacığın olaydı keşke senin.
Ver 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 ver. Bu ne lan?
Şafak Avcısı Sejuani.
Oğlum böyle bir kostüm mü var?
Yenilerden ya.
He yenileri bu.
İyi iyi. Ver koçum ver. Güzel.
Aslan abi.
Kardeşim ben şunları bir ayrıştırayım. Blizleri. Blitz var zaten bu skin bir de var yani. Arkadaşlar şimdi size çok acıtacak bir olay yapacağım. Hazır mısınız? Bak çok seri yapacağım ama. Hazır mısın? Bak şimdi.
Ay. Ay hayır.
Riven'ı.
Ya hayır.
Çat!
Vur kırbacı. Vur Sergen. Helal olsun lan.
Şimdi Tarık.
Bir de Buzul Ezreal. Bu kaçmış? 7975'miş bu. Ver bakayım. Ne veriyor? Ne vereceğim abim? Ne veriyorsun abime? Ver abi. Doktor Kennen.
Kötü değil aslında.
Ne, not bad, not bad, not bad.
He.
Not bad, not bad.
İkiye. Allah telefonu düşürdüm.
Yavaş, yavaş ya.
Sergen report ya.
Sergen bana telefon alıyor.
Şunu hemen bir çakayım şuradan. Havuz partisi zeki kay cebe. Kay koçum. At cebe bunu. Al geç, al geç.
Çaktı geçti. Hoplattı zıplattı.
Queen'imiz yok ya. Kardeşim, Despot Swain'i de istiyorum ben ya. O yüzden bilin bakalım neyi ayrıştıracağım. Lulu gitti.
Kurşun yedim sol yanımdan.
Güzelim Lulu skinini attım çöpe. Bir tane daha ayrıştırıp. O zaman şöyle yaparız abi. Bir tane daha ayrıştırıp. Buradan benim açacağım bir skin yok ya. Şu Queen'in skin'i kalsın madem. Şöyle. Şunu ayrıştırıyorum abi. Kha'Zix'i. Despot Swain'i açıyorum, sonra şu üçünü birleştiriyorum. Nasıl plan? %100 gameplay. Ver Despot Swain'imi de bana. Ver çocuğum. Ver bakayım şunu.
Bence Kha'Zix kalsın Sergen. Kha'Zix.
Kha'Zix'i vereli çok oldu. Hadi yavrum. Bak şimdi.
Harbi mi?
Hadi. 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 Hadi gülüm. Hadi bebeğim.
Ben onun cosplay'ini yapacağım.
Hadi yavrum. Hadi çocuğum. Ver artık. Ver bakayım. Allah belanı versin. 520'lik çıkacak ya.
<laughs> Baş çıktı.
<laughs>
<clears throat> Ya oğlum ne dedik? Baş. Only baş.
Ya böyle.
Ne? Neyse başın sağ olsun Sergen.
<laughs> İyiydi iyiydi. Helal olsun lan Apollon. Arada böyle espriler falan. Garip şey yapıyorum yani.
Yapayım yapayım.
Apollon alışkın değilim, böyle espriler yapma.
Ben de alışkın değilim Sergen. Şu an ben de aşırı şaşırdım.
Ulan 5 RP'm eksik ya.
Annem odayla pastayla girdi Sergen. Nasıl bu kadar güzel espri yaptı?
Neyse abi.
<laughs>
Chat yavaştan YouTube'a veda edelim o zaman. YouTube videosunu da bu arada çıkarttık. Bu kutu videosunu ne zaman atarım? I don't know. Bakarız. Zamanı gelince atılır. Bizden bugünlük bu kadar diyelim. Twitch'le beraber. Canlı yayınlara da gelmek istiyorsanız Twitch TV/PBYKaptan aşağıda linki var. Benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. Chat siz de kendinize iyi bakın deyin YouTube'daki izleyenlere. Görüşürüz deyin. Öpüyoruz deyin. Başka kutu videolarında görüşmek üzere. Bugün de baş çıkardık. Gene not bad bu arada. Yani çıkardığımız şeyler 2500 RP harcamamıza rağmen bu arada bayağı iyi şeyler çıktı. Yani Havuz Partisi, Despot Swain. Başka neler açtık? Dur bakayım. Neredeydi lan o? Satın alma geçmişi. Yani Doktor Kennen, Şafak Avcısı Seju, bir de Terin Kassadin. Word abi, her yeri Word buranın bence. Her yerden Word'üz. Çünkü bu ikisi zaten direkt 2600 RP ediyor. 975. Bunu sayma. Bu kaç bilmiyorum. Ama Word yani. Her yeri Word. Word Word. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum atın. Abone olun. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Yayına devam edeceğiz. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. See ya.